Hoş bulduk. Ben Furkan, lise son sınıf öğrencisiyim ama liseyi açıkta şu anda okuyorum. Açık lisede. Togo'yu Instagram'dan buldum, sonra araştırdım. Sonra yaptığı etkinlikler olsun. Hem teknik beceri olarak hem de sıra dışı bir okul. Burada bir sınıf ortamı değil de bir birbirimizden sürekli öğrendiğimiz, sürekli eğlendiğimiz, ürettiğimiz bir ortam. Togo nedir? Togo bizim buraya isminde Togo okul ama burası bir okul gibi değil. Burası bir ofis ortamı. Eğlendiğimiz, ürettiğimiz, sürekli birbirimizden öğrendiğimiz bir yer. Buraya bir kurs olarak değil de kendimiz isteyerek her gün heyecanla geldiğimiz bir yer. Sürekli birbirimizden öğrendiğimiz ve farklı bakış açısı kazandığımız bir yer. Togo'da Togo'ya gelenler aslında işi mutfağında öğreniyorlar. Burada birlikte sürekli birbirlerinden öğreniyorlar. Aslında eğitim değil de uygulama odaklı. yüzde doksan uygulama odaklı. Togo'da neler öğrendim? Farklı bakış açıları kazandım. Farklı bir vizyon sahibi oldum. Gerek söyleşilerle olsun, gerek buradaki sunumlarla, kendimizin de yaptığı sunumlarla yirmi birinci yüzyıl beceri dediğimiz kazanımları elde ettik. Hiç bilmeyen birine Togo'yu nasıl anlatırım? Burası üç aylık bir eğitim veren, oyun sektörüne girmek isteyenleri, ön bilgi şart istemeyen sıra dışı bir okul. Benim için Togo üç kelime ile vizyon, inovasyon ve sıra dışı.